Ee, çok özür dileyerek son çok kısa kısa iki şey daha sormak istiyorum. Ee, çok konuşuluyor. Yani siz canlı yayında yakalamışken sormamak olmaz. Ee, il teşkilatla dönem dönem problemler yaşadığınız konuşuluyor. Seçimlere müdahale ettiniz. Şu anda Ecevit Bey'le herhangi bir problem yaşıyor musunuz? Aranız nasıl?
Hangi seçimlere müdahale?
Ee, seçimlerde sizin Reyhan Şahin'i desteklediğiniz, e, işte Erdoğan Isır'ın başka bir tarafı olduğu, Ecevit Keleş'in başka bir tarafı olduğu.
Hı hı. Evet.
Böyle bir şey var mıydı? Ve şu anda il örgütüyle çalışmalarınız nasıl?
Evet vardı. Reyhan Şahin'i destekledim. Reyhan Şahin'in il başkanı olması için destek verdim ama bununla ilgili delege bazında gidip delegelerle oturup illa Reyhan Şahin'e şöyle yapın böyle yapın diye Reyhan Şahin e, aday oldu. E, benim de değer verdiğim birisi. Yarıştı. Ecevit yarışı kazandı. E, kazandıktan sonra Ecevit benim partilim, biz büyük büyük bir aileyiz. E, benim de il başkanım. E, Sakarya'da geldiğim zaman Ecevit'e bilgi veririm. Çıkarken de bilgi veririm. İl başkanıma bilgi veririm. Herhangi bir çalışma yapacaksam bilgi veririm. Sakarya'daki yapılan çalışmalar konusunda da o bana bilgi verir. E, grup başkan vekili olarak, Sakarya milletvekili olarak o gerekli saygıyı gösterir. Birbirimizden saygı çerçevesinde örgütümüze de yaşadığımız kente de e, hizmet etmeye devam ediyoruz. Bunun dışında en ufak bir problemimiz yok.
Evet.
Son sorum. Son, geçen hafta
Ecevit Keleş milletvekili aday olacak mı abi? Listede göreceğiz mi?
kendi son
Bilemem, onu ona sormak lazım.
Onu ona sor.
abi çok
Ona mı soralım?
Evet Hüseyin.
bu içimde abi çok geçen hafta Levent Bey'e de sordum.
Hüseyin tamam. Evet. Evet.
Şöyle e, Levent Bey de grup başkan vekili ve sizin
Hüseyin sen.
Benim bir sorum var.
sözleriniz partinizi bağlıyor.
Hayır.
Kurucu ideolojinin, e, Türkiye'nin ilk partisinin, e, Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinin grup başkan vekilisiniz.
Önemli değil. Benim sorum.
E, bu sizde bir, yani söylediğiniz ağzından çıkan her şey partinizi bağlıyor doğal olarak. E, bu sizde ciddi bir e, böyle sorumluluk duygusu veriyor mu? Çok e, yani zor bir görev ve bugüne kadar bu görevin içerisinde söyledikleriniz, ya bunu söylemeseydim dediğiniz bir şey var mı? Acaba bazen bu fazla olmuş dediğiniz bir şey oldu mu hiç?
Hı hı. Şimdi e, birincisi gerçekten grup başkan vekilliği zor.
Ya geriye dönse bu...
E, şöyle, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de canlı yayın. E, her an cevap veriyorsunuz, anında cevap veriyorsunuz. Basın toplantısı yapıyorsunuz. Her soruya, her konuda cevap veriyorsunuz. Dış politika, iç politika, her konuda e, cevap veriyorsunuz. Her an hazırlıklı olmanız gerekiyor. Her an kendinizi e, buna hazır hissetmeniz gerekiyor. Bu kolay bir şey değil. E, bunun getirdiği zorluklar elbette ki var. Ben de o zorlukları da yaşıyorum. Ama e, çok gurur verici bir e, durum. Çok önemli bir pozisyon. O açıdan da e, bunun çok değerli olduğunu e, düşünüyorum.
Çok sert çıkışlarım olduğu dönemler olmuştur. Bugüne kadar çıktığım sert çıkışların nedenine bakıldığı zaman, neden ben bu çıkışı yaptım? Oraya baktığım zaman ya kendimi haksız gördüğüm, keşke yapmasaydım dediğim herhangi bir şeyi kendimde görmüyorum. Nedenine baktığım zaman. Ama keşke bunlara mecbur kalmasaydık. Bunları söylemeye mecbur kalmasaydık dediğim zamanlar oluyor. Keşke bunları söylemeye mecbur kalmasaydık. Bu, bu duyguyu çok yaşadığım zamanlar oluyor. Ee, ama e, bu bir siyaset, mücadele alanı. Ee, ben de bunu en iyi şekilde yapmak için elimden gelen gayreti gösteriyorum.
Hüseyin.